Ah oğlum ah dedim ya.
Gel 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 gel. Gel gel. Diyorum ya, ilk önce anne olmak, yani o hayvanı eğer elimde tutmazsam felçli olduğu için kalkıp annesini ememiyor. Annesi de çok hayırlı bir anne. Yani elimde gördüğü an geliyor yavrusunu. Yavrusuna çok bağlı. Yavrusu ayağa kalkmadığı halde bütün gün onun önünde yatıyor. Diğerlerinden koruyor onu. Onun verdiği şeyle yani emziriyorum. Yaşayabildiği kadar, Allah ona ne kadar ömür verdiyse o kadar yaşasın. Ben elimden geleni yapayım, benlik bir şey olmasın. Hani ben sebep olmayayım ölümüne. Yani diyorum ya, bu aslında profesyonel bir yaklaşım değil.
Evet.
Yani büyük işletmeler muhakkak bu şekilde yapmıyorlar. Ama değil mi, bizim aile işletmesi artı ben anneyim. Yani günde 4-5 öğün onu ben tutuyorum elimde ayağa kalkamadığı için. Annesi de beni elimde gördüğü an geliyor. Emzirmeye çalışıyorum.
Şimdi şöyle, bunlar ilkine doğurduğu için annelik de sanırım biraz öğreniliyor. Yani bazı anneler çok güzel yardımsız doğuruyorlar. Onu yalıyorlar, tertemiz tüylerini pak ediyorlar böyle. Hemen emziriyorlar falan. Bazıları doğurup ağılın diğer başına kaçıyorlar. Bu sefer o anneyi tutuyoruz, yavruyu alıştırmaya çalışıyoruz. Mesela sahiplenmeyen annelerin yavrularını, işte hava çok soğuktu dediğim gibi Şubat ayında. Şey yaptık, saç kurutma makinesiyle kuruttuk. İlk önce havluyla aldık. Sonra saç kurutma makinesiyle kuruttuk sahiplenmeyenleri. Ondan sonra altlarına verdik, memelerini açtık. İlk önce memelerde bir problem olmasın diye tıkalık oluyor. İki fıs açıyoruz onları daha rahat emsinler diye. Memelerini açtık, memelerini bulmalarını, annelerinin memesini bulmasına yardımcı olduk. Gerçekten de çok emek isteyen bir süreç. Yani gözden kaçırmamak lazım. 0 derecede hayvan doğdu. Anne eğer sahiplenmezse yani işte kuzu kaybı bu şekilde. Ben işte kuzu kaybım olmasın diye 24 saat çoluk çocuk, eşim, çocuklarım, kayınpederim, kayınvalidem, kız kardeşim çok bana, babam, annem, babam çok yardımcı oldular. Ha, bu aile işi. Dışarıdan bilmiyorum yapılabilir mi bu kadar sevgi ve özgüvenle. Sağ olsunlar, özverili davrandılar bana da. Hades ilk doğduğunda iyiydi. Sonra sabahına bir baktığımızda ayağında bir problem olduğunu fark ettik. Akşam onu fark edemedik. Ayağı hafiften kalktıydı. Ayağa kalkamadığı için, ayağında problem olduğu için annesi düzgün emziremeyecekti. Biz bunu yanımıza aldık. Biberonla besledik. Gece de yanımızdaydı. Hatta alarm kurduk ilkten. 2 saatte bir emzirelim diye. Baktık alarma gerek yok. Kendisi zaten alarm gibi bağırıyor. <laughs> Ondan sonra bir süre bez bağladık. Çok her tarafa <laughs> pisletiyor diyerekten. Bezle evin içinde tuttuk. O bağırdıkça biz onu emzirdik. Gayet şu an iyi, sağlıklı. Hatta ayağı da düzeldi diyebilirim. Tamamen düzelmedi ama ayağına basıyor.
Gel.